Anıl sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben yukarı çıkmayı deniyorum. Ananı sikeyim, yanlışlıkla B'ye bastım.
<laughs> <chuckles>
Taksim dilencisi gibi yürüyorum. Amına koyayım böyle oyunu.
Yapabilir bu arada. Bir anda atarsa yapar ama geri düştü.
Abi ya o A tuşuna bastım yanlışlıkla ya. Sikeyim bu oyunu ya.
Oho!
Oh. D nerede? S
Ben oraya D'ye basmıştım, yerdeydim amına koyayım.
D V A D S
Amına koydum. Dağ keçisi gibi tırmanıyor amına koyayım.
D A. <laughs>
Lan! Oh! <chuckles> Hızlı.
Tamam. Başlıyoruz.
Ömer kendini aşağı
Hayır!
Your province.
Aa, onlar ne lan?
İşte dedim ya engelli olacak diye.
Yani sen.
An <laughs> Öyle bir attı ki kendini, ananı avradını.
<laughs> <laughs>
O kadar zor hareket yapıyorum karakter böyle ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs>
O kadar zor hareket yapıyorum karakter böyle ıhlıyor.
Lan.
Lan evet!
<chuckles> Lan süre bitecek.
Tut! Tutun!
Ha, yetiştin.
Yaptı.
Tutsana yarağım ha.
Anıl 10 saniye Anıl. Anıl. Anıl.
Anıl.
Anıl. Anıl.
5 saniye Anıl.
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 Anıl. 5 3.
Hayır.
Ananı sikeyim!
Of. <laughs>
Abi geçiyordum ya.
Of.
<chuckles>
Orospu Göktürk. Tryhard oynuyor bu. Ezik boyun öyle tryhard oynuyor.
<laughs>
Allah öyle bir yere koymuş ki ayağıma atıyorum bir şey yok. Elime atıyorum bir şey yok.
Yapacağım. Yapacağım çocuk.
Aynen kanka.
Aynen kanka. Kafanı bir tut önce.
Bir yerde 15 saniye kaldın kanka. Bitmiyor.
Oha oğlum daha çok varmış bitmiyor.
Ne oğlum ne kadar var, bitmiyor bu.
Kolay.